Cumhuriyet Halk Partisi İzmir İl Başkanı nerede? Gören duyan var mı? Bu başlığı neden attık? Yaşanılanlardan sorumluluk hissediyor mu diye de bir K J'miz var. Hemen açıklayalım efendim. İl Başkanı biliyorsunuz partisinin ildeki en yetkili kişisi. Protokoldeki bir numarası. Genel başkanı temsil ediyor. Partisini temsil ediyor. Parti politikalarını temsil ediyor il başkanı. Bunları neden söylüyorum? Hemen açıklayayım. otuz bir Mart'ta İzmir'in otuz ilçesinin yirmi sekizi Cumhuriyet Halk Partisi'den seçilen belediye başkanlarına teslim edildi İzmirliler tarafından. Ayrıca tabii ki Büyükşehir Belediyesi. Hem Büyükşehir Belediyesi hem de seçilen yirmi sekiz ilçe belediyesinin içinde bulunduğu durum ortada. Haberleri takip ediyorsunuz. Belediye başkanlarının yaşadıkları fakat bir türlü anlatamadığı, konuşamadığı, boğuştuğu sorunlar ortada. Belediyelere seçim zamanı yüzlerce personel alınmış, aday gösterilmeyen belediye başkanları milyonlarca lira parayı belediye bütçesine har vurup harman savurmuş, kasalar bomboş, tam takır, belediyeler borç içinde çalışılamaz bir hale getirilmiş. Seçilen belediye başkanları da bu sorunlarla baş başa bırakıldı tabii. Şimdi seçildiği günden itibaren başkanların yaşadıkları ortada. Her ne kadar dile getiremiyorlarsa da basına yansıyor. Peki Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı'nın bunda sizce sorumluluğu yok mu? Hemen açıklayayım. Partisinin İzmir'deki bir numarasının sorumluluğu yok mu? Ona göre yok. Herhalde hiçbir şekilde o yüzden de ortalarda gözükmüyor. Sorunların ortasında olması gerekirken, çözüm noktasında olması gerekirken ortalarda gözükmüyor. Aday gösterilmeyen belediye başkanları bu kadar sorumsuzluk içerisinde pervasızca davranırken partisinin İzmir'deki bir numarası, sorumlusu, genel başkanı temsil eden, parti politikalarını temsil eden kişi ne yaptı? Müdahale etti mi? Belediye başkanlarına kardeşim siz ne yapıyorsunuz? Yerinize gösterilen arkadaşımız da Cumhuriyet Halk Partili. Nasıl bir belediye bırakacaksınız? Ne yapıyorsunuz dedi mi? Müdahale etti mi? Uyardı mı? Halk tabiriyle, hani tabiri caizse çağırıp hesap sordu mu? Engel oldu mu yapılanlara? Siz bu seçime bir ay kala, iki ay kala aday gösterilmediniz, yirmi gün kala bu personelleri neden alıyorsunuz? Gelen arkadaş bunları işten çıkarmak mecburiyetinde kalır. Bu da partimizin imajına zarar verir dedi mi? Uyardı mı? Bunlardan haberi olmadı mı? Partinin bir numarasından, İzmir'deki bir numarasından bahsediyorum. Bu milyonlarca lira har vurup harman savrulurken müdahale etti mi? Konuştu mu? Etmesi gerekmiyor mu?
Yani bu yüzden soruyoruz. Muhtemelen hayır, çünkü ortalarda gözükmedi. Hiçbir açıklamasında duymadık. Şöyle mi düşünüyorsunuz? Benim istediğim adaylardan hiçbirine belediye başkan adayı olarak e, yer verilmedi. Parti zaten biliyorsunuz siz de Sayın İl Başkanı da belediye başkanı adayı olmaya çalıştı. Balçova'da gelen haberler öyleydi. E, beni de göstermedi. Ne halleri varsa görsünler, ne yaparlarsa yapsınlar mı dedi acaba İl Başkanı Şenol Aslanoğlu. Şimdi Sayın Başkan, siz nasıl partinizi temsil ediyorsunuz? Nasıl parti politikalarını temsil ediyorsunuz? Genel başkanınızı nasıl temsil ediyorsunuz? Siz bu ildeki belediye başkanlarını milyonlarca lirayı har vurup harman savururken, belediyenin kasasını boşaltırken, yüzlerce insanı seçim döneminde seçim sonrası işten çıkarılacağını bile bile işe alınırken, insanların umutlarıyla oynanırken, belediyeler iş yapamaz hale getirilirken siz neredeydiniz? Ne yapıyordunuz? Partinizin bir numarası olarak hiç sorumluluk hissetmediniz mi? Tabii öncelikli işleriniz vardı muhtemelen. Çünkü gazete manşetlerine düştü. Herhalde Yeni Asır ve diğer basın kuruluşları da yazdı. Sayın Başkan'ın bir evi vardı. Narlıdere'de mi? Narlıdere'de olması gerekiyor. İmar planlarına aykırı, hatta Narlıdere Belediye Başkanı dönemin Belediye Başkanı Ali Engin açıklama yapmıştı. Çıkan haberler neticesinde işte mühürledik, yok işlem yaptık, ceza kestik. Kaçak bir yer yapıyordu. Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı böyle şeylere tevessül eder mi? Ya da muhtemelen çok yoğundunuz çünkü hanımefendi eşiniz doğum yapması için Amerika'ya gitti. Çocuğunuzun Amerikan vatandaşı olması için Amerika'ya gönderdiniz. Onunla mı uğraşıyordunuz? Cumhuriyet Halk Partisi İl Başkanı çocuğunun Amerikan vatandaşı olması için eşini Amerika'ya gönderir mi? Bu altı oklardan biri milliyetçilik, öyle değil mi? Başkan göndermişti. Onunla uğraşıyordu herhalde. Çok yoğundu. E, belediye başkanı adayı olmak için de uğraştı. O da olmadı tahmin edersem. Ama e, İzmir'in, Türkiye'nin üçüncü büyük şehrinin e, ve yirmi sekiz ilçeyi kazanan Cumhuriyet Halk Partisi, birinci parti çıkan partinin il başkanı bunlarla uğraşmaması gerekiyor. İzmir'e konsantre olması gerekiyor. Motivasyonunun İzmir olması gerekiyor. Ve hani belediye başkanlarına nasıl müdahale etsin falan derseniz eğer, il başkanı, il başkanından, partinin bir numarasından bahsediyorum. Nasıl müdahale etmez? Nasıl uyarmaz? Belediyeler bu hale gelirken il başkanı ne yapıyordu? Nasıl sorumluluk hissetmez? O yüzden şahsi görüşüm, Sayın Başkan, siz başarısız bir il başkanısınız. O yüzden işinizi, bu işi daha iyi yapabilecek, bu işi derken bu görevi daha iyi yapabilecek kişilere bırakın gidin efendim.